İyi akşamlar sevgili dostlar. Bariyer Dibi'ne hoş geldiniz. Bilyoner'in katkılarıyla bir Haziran iki bin yirmi dört Cumartesi Diyarbakır programını değerlendirmek üzere sizlerle birlikteyiz. Yayın konuğum Soner Can'la birlikte, Soner abiyle birlikte yarınki Diyarbakır programını değerlendirecek bizlere Soner abi. Kendisi e, yayınımızın Doğu gerçekten e, dört gözle beklenen isimlerin başında geliyor Soner abi. Vermiş olduğu tahminlerle, bankolarıyla, kendine has tarzıyla, yorumlarıyla fazlasıyla ilgi ve alaka çeken bir isim. Kendisi Soner abi bir an önce ekrana almak istiyorum. Hazır ise kendisinden bir onay alalım ve ekranlara getirelim. Evet, hazır aldık. Soner abi hoş geldin. Hayırlı akşamlar diliyorum abicim. Nasılsın?
Hoş bulduk. Hayırlı akşamlar. Teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim abi. Seni gördük. Daha iyi olduk gerçekten. Ee, yarın Diyarbakır'da altı koşulu bir program var. Ee, seni de sabırsızlıkla bekleyen Bariyer Dibi izleyicileri var. Diyarbakır'a, e, Doğu illerine gerçekten damga vurmaya devam ediyorsun. Vermiş olduğun detaylarla, anlatımlarına, kendine üslup tarzınla gerçekten son dönemlerde bir trend yakaladın. Çok da başarılı olarak gidiyorsun. Nazar değmesin Soner abi. Ee, şimdiden sana bol şanslar diliyorum öncelikle.
Teşekkür ederim.
Ee, yarın Diyarbakır'da altı koşulu bir program var. Nasıl değerlendirmek istersin öncelikle?
Valla benim dediğim gibi e, mesela yarış cumartesi günü ama perşembe günü sabah on on birde deklareler açıklanınca direkt başlıyorum çalışmaya. Bayağı çalışıyorum ve yine bayağı çalıştım. Dersimi iyi çalıştım yani öyle söyleyeyim. Yani kendimce bir şeyler çıkardım. Umarım faydalı olurum diye düşünüyorum.
İnşallah abicim. Ee, sana bol şanslar diliyorum. Emeğine, yüreğine sağlık e, Soner abi.
Teşekkür ederim.
Değerli dostlar, yarış yorumcusu Soner Can'ın e, Twitter hesabı var. WhatsApp grubu yok şu anda, kendisini soruyorsunuz, mesajlar atıyorsunuz. E, kendisinin Twitter bir hesabı var. Onu takip etmenize fayda var. Oradan kendisine e, şablonlarını ücretsiz şekilde paylaşımları oluyor yerli yarışlarda. Soner Can yirmi bir on yedi yazarak kendisini takip edebilirsiniz dostlar. Yeni açtı Twitter hesabını, yükseltelim, e, takip edelim Soner abi Twitter'dan da. Oradan e, paylaşımlarını şu anda ücretsiz bir şekilde devam ettiriyor. Tabii zamanla e, ne olur ne biter bilemiyoruz. İlgi ve alaka gerçekten fazlasıyla var Soner abi. Onu da layıkıyla gösteriyor zaten kendisi tarzıyla, yorumlarıyla, kişiliğiyle ve duruşuyla gerçekten çok fark yaratan bir abimiz kendisi. Kanalımıza geldiği için de çok teşekkür ederim.
Teşekkür
Değerli vaktini bizlere ayırdın abicim. Hazır isen başlayalım.
ederim.
Fazla da dostlarımızı bekletmeyelim. İstanbul'da da son ayak koştu. Yarış koştuktan sonra da, yarış bittikten sonra da zaman daha da artacaktır izleyici sayımız. Günün birinci koşusuyla birlikte başlayalım abi. Ee, hemen saatler yirmi bir sıfır gösterdiğinde dört yaşlı Arapların handikap on beş mücadelesi. Toplam on isim var Soner abi. Söz sende günün ilk ayağı için.
Şimdi Ahmet Bey, ilk ayağa başlarken şöyle söyleyeyim. Hani program yok bende. Biliyorsun Diyarbakır programları da çıkmıyor. A G F de yok ama tahmini az çok çalışırken kimin A G F, kimin ikinci, üçüncü at olacağını tahmin edebiliyorum. Ee, ben birinci koşuda dört numaralı Kral Doğan'ın Ferit Yardımcı'yla A G, yüksek bir A G F alacağını düşünüyorum. Yani otuz beş kırk e, bandında öyle bir A G F alacağını düşünüyorum. Ama iyice çalıştığımda ben Kral Doğan'ın Maiden'ı dahi bin yedi yüzde çıktığını gördüm. Ee, kısa mesafede başarısı yok. Başarılı olacağını da zannetmiyorum. Hani ben hiçbir ata gelmez demiyorum. Her at gelebilir. Yani kayıtlı olan her atın gelme şansı var muhakkak. Ama e, ben bu yarışı çok koşturdum. Çok inceledim. E, dokuzuncu ayda, pardon onuncu ayda Bursa'da Maiden'dan çıkan ve o yarışı da ilk yarış olmasına rağmen altı boy farkla kazandı. Daha sonra Kocaeli'ye gidip o yarışta bir sıkıntı yaşayıp dokuzuncu oldu. E, on birinci aydaydı ve altı ay sonra el değiştirdi. Geldi Şanlıurfa'da e, bir yarış gördü bin dört yüz mesafede ve son elliye kadar da öndeydi. Ondan sonra oksijen duvarına çarptı. Nefessizlikten e, dördüncü olarak tamamladı. Ve geçen son yarışında tekrar bin dört yüz mesafe şart beş yarışında Kocatepe e, yine bin dört yüz mesafede e, bu sefer bu rakiplerine oranla çok daha ciddi rakiplerini geride bıraktı. Yarın koşuyu koşturacak olursak hani e, Kocatepe stilinde bir Oganer var. E, birlikte birbirlerini yıpratabilirler. Ama ne olursa olsun ben gücünün Kocatepe'ye yeteceğini zannetmiyorum. Kocatepe ikinci dahi gitse yarışın bir yerinden sonra liderliği alacak e, ve koşuyu lehine çevirecek diye düşünüyorum. Eğer Kocatepe'yi burada tek yazmazsak inanın gelecek atı tahmin etmek çok zor olur. Ben Kocatepe'yi günün özetinde en sağlam banko olarak öneriyorum.
Çok teşekkür ederim Soner abi. Ağzına sağlık. Değerli dostlar, Diyarbakır'da Altılı Ganyan'ın başlangıç ayağında Soner Can'dan Banko ile başladı. Bu isimde bir turbo temsilcisi olan Ahmet Hasan Bayar'la start alacak olan bir numaralı Kocatepe'yi banko olarak bizlere önerdi. Eğer şayet biz bir numaralı Kocatepe'yi banko atmazsak günün ilk ayağında hangi at gelirse gelsin hiç şaşırmam dedi ve bir numaralı Kocatepe'yi bizlere banko olarak önerdi sevgili Soner abi. Ağzına sağlık Soner abi. Elimizi kolaylaştırır inşallah. Bir numaralı Kocatepe bankosuyla güne başlarsak fazlasıyla elimiz kolaylaşır ve diğer ayaklarda da e, sermayeli bir şekilde gidebileceğimizi düşünüyorum. Şimdiden sana bol şanslar diliyorum ve geçiyorum günün ikinci koşusuna. Saatlerimiz yirmi bir otuzu gösterdiğinde üç yaşlı Arapların şart on dokuz mücadelesi, dişilere ait bir koşu, bin yüz metre kum pistte koşulacak. Burada iki farklı ekürü detayımız olacak. beş numaralı Dilek Ova ile dokuz numaralı Mehtebova, yedi numaralı Gül Sebahat ve on bir numaralı Süpüş Hanım ekürü olarak koşuya katılmışlar. E, toplam on üç isim var. Söz sende abi.
E şimdi burayı da hani çok yorum yapmak olmuyor. Tay yarışlarında hani yorumlar insanı yanıltabiliyor. Ki genelde de öyle oluyor. Ne koşacaklarını bilmiyoruz ama benim çalışmalarım öncelikle dört numaralı bin yıl. İlk kez koşacak olmasına rağmen bir Diliran temsilcisi. Diliran yavrularının bu yıl ne kadar iyi koştuklarını meydandan çok, yani bir iki en fazla bir iki yarışta veda ettiklerini meydana biliyoruz. Ee, Burak Bektaş da bu tayın üzerinde bayağı duruyor. Ee, ben ilk şansı dört numaralı bin yıla veriyorum. Daha sonra bir Lasmar temsilcisi var. Nazlı Gonca bir numara. Ee, onun da ikinci şanslı olacağını düşünüyorum. Ondan sonra on bir numara Zübüş Hanım. Zübüş Hanım geçen yarışını yani maiden değil de çok sert bir grupta, hani taylara göre çok sert bir grupta koştu. Hani orada başarılı olmasını zaten beklemiyorduk ama ben o yarışın, e, koştuğu yarışın bu yarış için bir prova olduğunu düşünüyorum. E, daha sonra üç numara Asil Hatun son yarışı çok güzeldi. E, ve son olarak da Necmi Altın'ın da üstünde beklediği iki numara Prenses Bin. Bunları kesinlikle ayrımsız olarak öneriyorum. Bu beş atı bir çizgi çekiyorum. Daha sonra da Ekürler'den beş numaralı Dilekova'nın bir beyaz bayrak ayna yapma ihtimalini görüyorum. İlk yarışını koşturduğumda, göze aldığımda böyle bir ihtimali var. E, kafayı alırsa yani e, öyle bir ihtimal var. O yüzden onu da çizgi altına veriyorum. Sıralamam dört, bir, on bir, üç, iki ayrımsız bir çizgi çekiyorum. beş numara. Dilekova.
Çok teşekkür ederim abi. Ağzına sağlık. Günün ikinci ayağında toplamda altı isimle geçti e, sevgili Soner abi. Sıralaması şu şekilde sevgili dostlar. Bir Diliran temsilcisiyle başladı. Burak Bektaş son dönemlerin formda jokeyi. dört numaralı Bin Yıl'la başladı. İkinci sıradan bir numaralı Nazlı Gonca. Üçüncü sıradan on bir numaralı Zübüş Hanım. Dördüncü sıradan üç numaralı Asil Hatun. Beşinci sıradan iki numaralı Prenses Bin dedi. Bir çizgi çektikten sonra da beş numaralı Dilekova'dan da bir beyaz bayrak ayna yarışı gelebilir dedi sevgili Soner abi. dört, bir, on bir, üç, iki ve beş günün ikinci ayağındaki sıralaması bu şekildeydi. Ve geçiyoruz günün üçüncü koşusuna değerli dostlar. Saatler yirmi iki sıfır gösterdiğinde üç ve yukarı İngilizlerin handikap on beş mücadelesi bin iki yüz kumda koşulacak. Toplam dokuz isim var. Dörtlü Ganyan'ın başlangıç ayağında bakalım Soner abi ne detaylar aktaracak bizlere.
Ben <clears throat> bu ayakta aslında birinci koşudaki Kocatepe'ye gitmeseydim burada dört numara Topaç Selahattin'i tercih edecektim. Topaç Selahattin'i tercih etmememin sebebi aslında yedi numaralı Geyikli yine Burak Bektaş'la oldu. Burak bu atın üzerinde duruyor. Kendi galoplarını kendisi yaptırıyor. Ee, ki süratli yarışlarda da biliyorsunuz Burak Bektaş'ın ne kadar sprint, sprinter atlara ne kadar iyi bindiğini. Ben <clears throat> onun bir azizliğine uğramayayım diye <clears throat> burayı üçe böleceğim. üç atla üçe böleceğim ama.
Yani belki misliye de gidebilir. Misli de olabilirse e, ben dört numaralı Topaç Selahattin'i uzun aradan sonra bir yarış gördü ama koştuğu yarış şart beşti. O yarışta handikapı en düşük attı. Çok e, çok şey e, dişli rakiplerle koştu. Oradaki atların hangisi burada koşmuş olsa e, bir otuz, bir kırk, bir elliye koşacak. Yani e, Topaç Selahattin'i ben ilk şansı veriyorum. Ferit Yardımcı'da bir beyaz bayrak ayna yapmasını bekliyorum. Aldı, ardından bir çizgi çekiyorum. Yani misil, misliler ya da alternatif tek için dört numara Topaç Selahattin alternatif tekim. Daha sonra yedi numaralı Geyikli. Ee, olur da Topaç Selahattin'in dama dediği yerde ben yedi numaralı Geyikli'nin gelip onu geçebileceğini düşünüyorum. Ee, büyük ihtimal yarın favori çıkabilecek olan beş numara Solid Trend aslında ben e, şablonuma koymadım. Ama olur da bu favori gelirse bundan yatmamak için isteyenler üçüncü bir ihtimal olarak yine çizgiden sonra ekleyebilirler. Ama ben şablonuma yani bir türlü sığdıramadım. dört yedi benim için yeterli. Ama dört çizgi yedi öyle söyleyeyim. Çünkü misliye de gidebilirse dört numara Topaç Selahattin tek. Daha sonra yedi numara ve çok isteyenler beş numarayı da ekleyebilirler. En fazla bu olur. Bu, bu ayakta öyle düşündüm yani. üç hatta kapanıyor diye düşündüm.
Teşekkür ederim abi. Ağzına sağlık. Gerçekten tam e, bir yarışsever e, gözüyle bakıyorsun. Yarışseverleri de düşünüyorsun. Zaten yarın itibariyle de e, zamlı tarifeler var.
Aynen.
E, Soner abi elinden geldiğince az atla geçmeye çalışıyor.
Evet.
Detaylandırıyor sizlere. Bir tane net bankosu, bir tane alternatif bankosu ve azar atla da e, kurgularınıza yardımcı olmaya çalışıyor. dört numaralı Topaç Selahattin bir beyaz bayrak ayna yarışı bekliyorum dedi. Birinci kulvar avantajını en iyi şekilde değerlendirip usta jokeyi Ferit Yardımcı idaresinde kazanmasını bekliyorum dedi. Alternatif bankodayım dört numaralı Topaç Selahattin dedi. En ciddi rakibi yedi numaralı Geyikli olacağını bahsetti. Eğer e, dört ve yediyi çok ön planda tuttuğunu belirtti. beş numaralı Solid Friend de yarın için A G P'de yüksek bir ihtimalle birinci at konumda çıkacaktır. Bu ata da şans vermenizde fayda var dedi. Ben ne kadar çok tutmuyor olsam da beş numaralı Solid Friend'den de yatmak istemiyorum dedi. dört yedi beş günün üçüncü ayağındaki sıralaması bu şekildeydi sevgili Soner abinin. Soner abi seni kısa bir dinlendirelim. Hemen mesajlarımızı okuyalım. Dostlarımızdan gelen mesajları. Daha sonrasında da kaldığımız yerden yolun yarısını tamamlamıştık. Diğer yolun karşısına geçmeye üç koşuyu da detaylandıracağız. Ee, Rıza Yücel. Sevgili Soner Bey, yarış tahminlerinizi adeta gönlümüze tat kurdunuz. Sağ olun demiş. Çok teşekkür ederiz Rıza Yücel'e de.
Bariyer dibine katılmak, üye olmak ayrıcalıktır demiş. Çok sağ olun. Rıza Bey'e selamlarımızı iletelim. Tuğba Cem Küçükgök, Soner Bey selamlar. Doğu tahminlerinde o kadar kişi dinledim ama Soner Bey bir numara demiş. Çok teşekkürler.
Evet.
Kemal Altuntaş yayınlar yazdığınız ganyan olsun. Soner Bey'e başarılar demiş. Çok sağ olun. Kemal Altuntaş emeklerinize sağlık. Çok sağ olun. Metin Güner kral geldi demiş.
Eyvallah.
Sevim Ceren, sizleri sevgiyle saygıyla selamlıyoruz. Hayırlı yayınlar dilerim. Adana'dan Hasan Çelen demiş. Aleyküm selam abi. Erol Kaya, selamun aleyküm. Ahmet Bey ve Soner kardeşim kolay gelsin. İyi yayınlar dilerim. Önce bir beğeni yapalım dostlar demiş. Aynen Erol abi. Beğeni yapmayı unutmayın sevgili dostlar. Yani bu yayın, canlı yayınımızı izleyenler ve yayından sonra ertesi gün veya akşam gece yayınlarımızı izleyen dostlarımızdan özellikle rica ediyorum. Ee, buradaki konuk olan e, misafirlerimize emeğine karşılığını saygı göstermek amacıyla bir beğeni yapalım dostlar. Beğenilerimizi unutmayalım, yüksekte tutalım. Her zaman için buraya gelen yorumcularımız e, bu beğeniler onlara bir mükafattır, ödüldür. Sizlerden gelen en azından bir beğeni onların moral ve motivasyonunu ve bir sonraki yayınlarında daha çok e, ilgisini arttırıyor diye düşünüyorum ve sizlerden de bir beğeni rica ediyorum. İlker Karaman, iyi yayınlar. Soner abim hoş geldin. Ahmet abi iyi yayınlar demiş. Çok teşekkür ederim. İlker Karaman sizleri çok seviyorum demiş. Bizler de sizleri çok seviyoruz. Her zaman sevgi ve selamlarımızı iletiyoruz. Metin Güner yarışı resmen ameliyat ediyor Sonercan demiş. Aynen abi. Katılıyorum. Arkadaşlar Soner abim gelmiş, hoş gelmiş. Ağzına yüreğine sağlık Soner abimin. Metin Güner, Sonercan'ı kaybetmememiz lazım. Çok değerli bir yorumcu demiş. Aynen. Sizlerden de birer beğeni bekliyoruz sevgili dostlar yayınlarımıza. Beğeni yapmayı unutmayın. Ücretsiz şekilde de kanalımıza abone olabilirsiniz. Yayınlarımızı izleyemeyen dostlarımız varsa, benim zamanım yok, ben izlemekten zaman bulamıyorum, çalışıyorum diyorsanız hemen katıl üyeliği yapabilirsiniz. Bomba, split veya tevzi seviyesinden katıl üyesi olup ayrıcalıklardan faydalanabilirsiniz sevgili dostlar. Direkt kanalımızın topluluk bölümlerinden buraya çıkan yorumcularımızın şablonlarını görebilirsiniz değerli dostlar. Evet, buradan Doğan abiden de mesaj geldi. İyi yayınlar dilerim Ahmet kardeşim. Soner kardeşim hoş gelmiş. Ağzına sağlık olsun. Yazdığınız ganyan olsun arkadaşlar. Lütfen beğeni yapalım. Emeğe saygı gösterelim. Beğeni ve abonelik bedava. Gerçekten de öyle. Bedava bir şekilde beğeni yapabilirsiniz. Kanalımıza da ücretsiz şekilde abone olabilirsiniz dedikten sonra fazla da lafı sözü uzatmadan dostlarımızı da bekletmeyelim ve geçelim günün dördüncü koşusuna. Saatlerimiz yirmi iki otuzu gösterdiğinde dört yaş, üç yaşlı İngilizlerin e, bin sekiz yüz metre kum pistteki bu yarışı toplam altı isim var Soner abi. Bakalım sende kaç isim olacak?
Abi ben üç isimle buraya geçtim. Ama e, yine bir tane alternatif banko vereceğim.
Çok güzel.
E, bir numaralı Hallaç Ağası e, benim alternatif bankomdu. Formu iyi. Yani grup müsait. E, ben kazanmaya en yakın safkan olarak görüyorum. E, daha sonra altı numaralı Sasha Gör. E, o hatta şöyle söyleyeyim. İki hafta önce e, sahibiyle birlikte birlikteydik. Bana şey demişti, kazanır falan demişti. Şorşin olmuştu. Ondan sonra bir tedavi sürecine girdik. Tedavisi de başarılı oldu. Ama iki yarış gördü. Bana kazanır dediğinde ben dur bir iki yarış koşsun demiştim. E, ilk yarışında pek başarılı olamadım. Son dördüncülüğü harikaydı. E, benim ikinci sıradaki yerim. Ve son olarak da iki numaralı Boksör Ahmet'te ben üç safkanın burası için yeterli olacağını düşünüyorum. Ama bir numara Hallaç Ağası'nı önde tutuyorum. Alternatif bankom ya da misliciler değerlendirebilir.
Pekala abi. Bir alternatif banko daha geldi sevgili Soner abiden. Bu isim de bir numaralı Hallaç Ağası'ydı. Ali Şenbari idaresinde alternatif bankosuydu. Rakiphanesinde altı numaralı Sasha Gör ikinci şanslı isimdi. Üç sıradan da iki numaralı Boksör Ahmet dedi. bir altı iki şeklinde günün dördüncü koşusunda noktalamış olduk sevgili dostlar. Geçelim günün beşinci koşusuna. Saatler yirmi üç sıfırı gösterdiğinde üç ve yukarı İngilizlerin şart üç mücadelesi, dişilere ait bir koşu. bin sekiz yüz kumda koşulacak. Burada da az atlı bir koşu. Toplam beş isim var Soner abi. Sözü sana bırakıyorum.
İyi ki azat olmuş, öyle söyleyeyim. Benim en korktuğum yarışlar yamak yarışları ve dişi yarışları. <laughs> İkisi birbirini bulmuş burada. Hem yamak hem dişi. Hem e, yani formu formu üst seviyede olan ya da güvenilir bir at yok burada aslında ama ben direkt hepsi diyeceğim buraya.
Aynen abi.
Yalnız e, şöyle diyeyim. Hani e, bütçeye göre bir sıralama çıkardım. E, üç numara e, Pina Colada, bir numara İnci'nin Kızı ve beş numara Queenstone e, önde tutuyorum. Sonra bir çizgi çekiyorum. dört numara Mia Gold ve iki numara Free of Glory ile kapatıyorum burayı.
Pekala abi. Günün tabela ayağında beşinci ayakta e, hepsine kadar gideceğim ama zor bir koşu olduğunu belirtti. Bir de yamak koşusu olduğu için de ben bu koşuyu kapatacağım dedi. Bir de sıralama önerdi sevgili Soner abi. üç numaralı Pina Colada ile başladı. Levent Taptık idaresinde ilk şanslı isimdi. Daha sonrasında bir numaralı İnci'nin kızı İsmail Gürek, İzzettin Güreke ile ikinci şanslı isimdi. beş numaralı Queen Town Tolga Yılmaz idaresinde üçüncü sıradan önerdikten sonra bir çizgi çekip Daha geniş oyunculara dört numaralı Milagot ve iki numaralı Fire of Glory dedi Mehmet Şakir idaresinde. üç bir beş dört iki günün beşinci koşusundaki sıralaması bu şekildeydi sevgili Soner abinin. Ve geçiyoruz günün kapanış ayağına. Diyarbakır'da saatler yirmi üç otuzu gösterdiğinde dört ve yukarı Arapların bin yedi yüz metre kum pistte koşulacak olan handikap on üç mücadelesi. Toplam on altı isim var. Günün en kalabalık koşusu. Bir de ekürü detayımız var. bir numaralı Oğlum Altay ve sekiz numaralı Yollar Senin koşuya ekürü olarak katılıyorlar. Sözü e, Soner abiye vermeden sevgili dostlar, sevgili Soner abinin bir Twitter adresi var. E, buradan her gün paylaşımlarda bulunuyor. Tuttuğu isimleri, şablonlarını, kurgularını açık şekilde, ücretsiz şekilde paylaşıyor. Bu Twitter adresini de yeni açtı. Biraz yükseltelim. Kendisini takip edelim. Takip etmeyen dostlarımız varsa Twitter hesabı Sonercan yirmi bir on yedi yazarak kendisini Twitter'dan takip edebilirsiniz değerli dostlar. Ve daha sonrasında da YouTube'da e, belli aralıklarla haftada bir veya iki gün bizler de canlı yayınımıza katılıyor sevgili Soner abi. Vakti buldukça bizlere görüşlerini aktarıyor. Ve günün kapanış ayağına geçiyoruz. Bu yayın sonrasında Ankara yayınımız olacak. Sevgili Enver Nuri Daş'la birlikte olacağız. Ankara yayınımızda sakın kaçırmayın. Ee, bu yayın sonrasında Ankara'da güzel yarışlar var. Özellikle Grup bir yarışı var. Grup bir yarışta da benim net bir tane kazanmasını beklediğim dimdirek bir bankom olacak sevgili dostlar. O yayınımızda sakın kaçırmayın. Bana göre son zamanların en kolay yarışını gerçekleştirecek net bir bankom olacak. O yayınımızı sakın kaçırmayın. Ankara'da sizlere yedinci koşuda Grup bir yarışta banko olarak önereceğim o ismi de. Evet e, Soner abi, geldik günün kapanış ayağına. Toplam on altı isim var. Nasıl kapatacağız Diyarbakır'da günü?
Abi biraz zor işte. Hatır, sizin de en son yaptığımız programda hatırlıyorsunuz, bir ayakta galiba beşinci ayakta istediğim dananın kuyruğunun kopacağı ayak burası işte demiştim.
Evet. Aynen abi.
Hatta o ayak, o koşuda da şöyle söyleyeyim, hani sağdan bazı dostlar on beş numara kazanır falan dediler. Sinyale çıktı on beş numara, öyle söyleyeyim. Ee, tabii biz de şey yaptık.
Hı hı.
Ee, ne olur ne olmaz diye ben de yine de güvenemedim dedim. Hani ben hem kalabalık hem hiçbiri güven vermiyor. Ne zaman nasıl koşacakları belli değil. Yine de normal ikili aldık. Orada on dört numara kazandı. Ee, Raziye Tay mıydı galiba? Galiba Raziye Tay'dı, evet.
Evet, Raziye Tay.
on dört kazandı, on beş ikinci oldu. Yani sinyale çıkan at dahi kazanamadı, öyle söyleyeyim.
Evet abi.
Bu ayak yine keza öyle bir ayak. Hani eskiden eski oynayanlar bilirler. Han, şey vardı. C grubu Araplar vardı.
Evet.
Yani hiç kimin ne, ne zaman ne yapacağı belli değil. Hep bombalar orada patlardı. Ben o yüzden burayı da yine ikiye böldüm. Kendimce sekiz artı yedi yaptım, öyle söyleyeyim. sekiz atı ön planda vereceğim ama sonrasını kapalı yapacağım. Ee, yani Yine kur-, bütün kurguyu toplarsan dahi yedi yüz sekiz yüz lira falan bir şey yapar en fazla. Hepsini to-, yazarsak dahi öyle söyleyeyim.
Hı hı.
O yüzden buraya, e, biraz sermayeli geldim sonaya. E, bir sıralama çıkardım. yedi numara Esila Sultan ilk atım. Daha sonra dört numara Hızlı Emre. Daha sonra üç numara İsyanım. Sonra on beş numara Mufkucan, Mufukcan. Daha sonra on dört numara Benzema. altı numara Kanturalı Ateşi. on üç numara Anatolian ve on altı numara Serhat'ın. Bunları ayrımsız tüm kuponlarda bulunması gerektiğini düşünüyorum. E, daha sonra çizgi çekiyorum. Geriye kalan atların hepsini yazarım. E, yani on beş atla burayı kapatırım. E, ama bu ilk sekiz atı tüm şablonlarda yer alması gerektiğini düşünüyorum.
Sonuna kadar katılıyorum abi görüşüne. Gerçekten e, günün kapanış ayağı bana göre karakolda biter. Çok da doğru yere kapattığını düşünüyorum.
Öyle. <laughs>
Yani biz karakolda biter dediğimizde bizler de bir tahminciyiz. Yani illa sürpriz gelecektir diye bir kaydı yok.
Evet.
Yani favori de gelebilir, plase de at gelebilir, bomba da gelebilir. Yani denk bir koşu. Yani handikap on üç kazançlarını en son bu atlar ne zaman kazanmışlar Allah bilir. Belki de kazanmayan da vardır içlerinde. Handikap on üç dediğin zaman gerçekten yani, e, çok vasat isimlerin bir araya geldiği bir yarış sevgili dostlar. Soner abi sonuna kadar katılıyorum. Elinizdeki sermayeyi sonaya harcayın. Yani at yazmaktan imtina etmeyin. Gerektiği kadar at yazmakta fayda var günün son ayağında. Zor bir koşu olduğunu zaten Soner abi de belirtti. Kendisinin bir sıralaması var. Daha sonrasında da kapatmaya kadar gitti. yedi numaralı Esila Sultan, dört numaralı Hızlı Emre, üç numaralı İsyanım, on beş numaralı Mufukcan, on dört numaralı Benzema, altı numaralı Kanturalı Ateşi, on üç numaralı Anatolion ve son sıradan da on altı numaralı Serhat'ım. Ekonomik oyuncular mutlaka ne yapıp etsin bu isimlere yazsın. Bütçesi geniş oyuncular hepsine kadar götürebilir dedi sevgili Soner abi. Ağzına sağlık abi, yüreğine sağlık. Gerçekten, e, güzel bir yayın oldu. Yarım saat içerisinde noktaladık. Bir tane net bankon vardı senin, senin abi. Alternatif bankoların vardı. E, son iki ayakta gücünü oraya sakladığını da belirtmiştin zaten. Eğer ki altılı dörtte dört olursa, e, beşinci ve altıncı ayakta çayını kahveni demlersin.
Aynen.
Bir tane de güzel bir sigaranı, sigaranı yakarsın ve keyifle en cazip isimleri beklersin Soner abi. Sana bol şanslar diliyorum şimdiden. Günün kapanışı için sözü sana veriyorum.
Ben teşekkür ederim. Herkese bol Ee, herkese bol şanslar diliyorum. E, bence iyi bir yayın oldu. İnşallah faydalı olabiliriz diye ümit ediyorum.
Evet abi. Dostlarına, seni takip eden dostlarımıza söylemek istediğim bir şeyler var mı abicim?
Var aslında, var. Şimdi şöyle söyleyeyim, ben hani, e, Beni tanımayanlar için söyleyeyim. Biraz kendimden utanan biriyim. E, mahcubiyet hissediyorum. E, şunu netleştireyim. Ben Doğu yarışlarında çok daha başarılıyım. Kendime çok daha güveniyorum. Ama bazen Batı'da olan yarışlarda da bir şeyler veriyorum. Bunu yani birilerine belki bir faydamız olur. Belki bir yerlerden bir şey alırlar ya da bir şeyler duyuyorum, paylaşıyorum. Ee, beni e, Batı yarışlarıyla şey yapmasınlar, yargılamasınlar ya da Batı yarışı olmadı deyip düşünmesinler. Ama Doğu yarışlarında istiyorlarsa sonuna kadar iddialıyım.
Aynen abi. Çok teşekkür ederim Soner abi. Ağzına yüreğine sağlık. Değerli vaktini bizlere ayırdın. Güzel bir yayın oldu. Kısa ama öz oldu bana göre. Dostlar, bizleri izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Beğeni yapmayı ve kanalımıza ücretsiz şekilde abone olmayı unutmayalım. Yayınımızın sonrasında izleyecek olan dostlarımızdan rica ediyorum. Beğeniyi unutmayalım. Bilyoner'in katkılarıyla Diyarbakır yayınımız sona ermiştir. Bu yayın sonrasında Ankara yayınımız var. Sevgili Enver Nuri Daş'la birlikte olacağız. O yayınımızda sakın kaçırmayın diyorum. Herkese hayırlı akşamlar, mutlu bir hafta sonu diliyorum.
İyi akşamlar.